Akçakoca Kaymakamlığınca Doğancılar Köyü'nde düzenlenen etkinliğe Kaymakam Mustafa Can, Belediye Başkanı Okan Yanmaz, kurum müdürleri ve öğrenciler katıldı. Öğrenciler protokol üyeleriyle hep birlikte fidanları toprakla buluşturdu. Kaymakam Can, Cumhuriyet'in 100. yılında 100 fidan diktiklerini belirterek öğrencilerle yapılan etkinliğin güzel geçtiğini kaydetti. Etkinlik hatıra fotoğrafı çekilmesiyle sona erdi.
Arkadaşlar boş durmayın şurada gel.
Evet, daha az koymak gerekiyor. Aferin.
Ormancı abimiz yok mu? Şunu bir çiğneyelim. Ha oradaymış. Tam dur.
Erkan bir çiğne onu.